AK Parti 28. Danışma Meclis toplantısı Ereğli'de yapıldı. Konya Milletvekilleri Cem Zorlu, Mustafa Akış, Gülay Samancı, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek, eski Konya Milletvekili Abdullah Çetinkaya, il yönetimi, il ve belediye meclis üyeleri, belde belediye başkanları ve partilerin katıldığı danışma meclis toplantısının açılış konuşmasını AK Parti İlçe Başkanı Ömer Er yaptı.
Eğitimde, sağlıkta, ulaşımda ve sosyal politikalarda birçok sıkıntılarımız vardı. AK Parti iktidarıyla birlikte 10 yılda gelinen noktada eğitimde, sağlıkta ve ulaşımda ve sosyal politikalarda dünya standartlarına ve Avrupa standartlarının üstüne çıkılmıştır.
Bugün Ereğli ilçemizde de Konya'mızın en büyük ilçesi Ereğli'mizde 28. Danışma Meclisimizi yapıyoruz. Sözlerimin başında il başkanının selamını sizlere arz etmek istiyorum. Bugün 28 ilçeyi bugün ve yarın olmak üzere programladık. Halkapınar'la başladık. Ereğli'den sonra akşama kadar kısmet olursa Karapınar'ımızı, Emir Gazi'mizin danışma meclislerini yapacağız. Bugün sizlere teşekkür ediyoruz. Ereğli'de de böyle dolu bir salonda hanım kardeşlerimizin böylesine önem verdiği ağırlıklı katılımlı bir toplantılarda da sizlere de birlikte olmanın memnuniyetini yaşıyoruz.
Kendi taşeronları eliyle milletimiz üzerinde oyun oynamaya devam ediyor. Dün de ifade ettik, bugün de yarın da aynı şeyi söyleyeceğiz. Milletimiz en zor zamanlarında bile bu oyunları bozmuş, atılmak istenen fitne tohumları asla burada yeşermemiş ve Anadolu coğrafyası bu mübarek topraklar ecdadımızdan bugüne bizlere miras bırakıldığı gibi bundan sonra da asla başarılı olamayacaklar. Fakat bizlerin çok dikkatli olması gerekiyor. Bizlerin konuşmalarında, hareketlerinde, ifadelerinde çok dikkatli olması gerekiyor. Şehitlerimize karşı görevimizi yapabilmek için birlik ve beraberliğimizi asla bozmamalıyız.
3 dönemdir iktidardayız ve bu iktidarı, bu büyük başarıyı yazdırmanın temelinde de teşkilatların olduğuna hepimiz inanıyoruz. Hem kadınıyla hem erkeğiyle hem genciyle. Allah bu heyecanımızı, bu birliğimizi ve bütünlüğümüzü eksik etmesin inşallah. Az önce hem il başkan vekilimiz hem de Büyükşehir Belediye Başkanımız bahsettiler. Gerçekten yerel dinamikler o kadar çok önemli ki biz de Ereğlili olarak bunun çok iyi farkındayız ve Seçim tarihi aşağı yukarı belli zaten. Bu süreç içerisinde inşallah sizlerle beraber dik bir şekilde çalışarak Ereğli'de seçimlerden sonra belediye başkanımızla bu salonda görmek üzere seçimleri kazanmış olacağız inşallah.
Şimdi tabii benim akademik hayattan gelmemden dolayı pek yaptığımız ettiğimizi anlatmama gibi bir tavır var. Ama siyasette şov sanatı. Yaptığınızı anlatmazsanız insanlar sizi hiçbir şey yapmıyor zannediyor. Hep biz şöyle terbiye almıştık. Yap iyiliği at denize, balık bilmesi halık bilir. Öyle değil. Ereğli'nin şu anda afişlere çıkmış ve başarı olarak telakki edilen bazı hizmetlerin merkezi hükümet nezdinde bizzat kendi tarafından takip edildiğini ve bu başarının altında benim de katkımın olduğunu ifade etme zarureti var. Ereğli'nin bir takım kangren olmuş sorunları vardı. Geldiğimde bu sorunlarla ilgilenmek için bir gayret içerisine girdik. Bugün birkaçı halledildi. Onlar da benim katkımın, bizim katkımızın olduğunu ifade etmek istiyorum. Birincisi, bugün eski öğretmen evi, daha öncesi kaymakamlık binası olan Ereğli'ye bir alan kazandırmak için yıkılan binanın belediye tahsisinde bizzat benim çabam ve gayretim vardır. Defalarca Milli Emlak Müdürü'nü aramışımdır. Ahmet Kesik Bey de buna şahittir. Oraya Türk Hava Kurumu'nun yüksekokulu açılacaktı. Hedefimiz oydu. Bu çaba ve gayretlerimizin sonucunda belediye hiç aklında dahi olmayacak büyük bir suratte kendisine intikal ettiğini gördü bu işi. Ben tabii bu işin vatandaşımız tarafından bilinmesini istiyorum. Birinci husus bu. Kangren haline gelmiş, her görenin garipsediği bir köprü var, üst geçit. Sayın bir belediye başkanımızın hatırası. Milletvekili olur olmaz kaymakam bey dedim ki bunu halledebilir miyiz? Görüştü falan, baktım oradan bir sonuç çıkmayacak. 2012'nin Ocak ya da Şubat ayında bir 8 milletvekili Konya'nın trenle ilgili bir takım sorunları tartışmak üzere genel müdüre gittiğimizde ben bunu dile getirdim.
Sonra baktım yine netice çıkmıyor. 2012 Nisan ayında elime fotoğrafları alarak gittim genel müdüre, dedim ki bakın bu ucube orada duruyor. Ayıp dedim ya. Genel müdür yardımcısı İsa Bey'i çağırdı. Ve mesele tahkik edilmesini istedi. Meğer benim 2011 12 Ocak'ta gittiğimizi ifade etmemin akabinde 2012'nin Şubat'ında bir inceleme heyeti gönderilmiş. Mesele burada tahkik edilmiş. Yapılan işte de bir AK Partili vekilin, AK Parti hükümetinin katkısının olduğu da vatandaş tarafından bilinmesi gerekir.